Bir hadisinde buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, gösteriş ve riya ümmetimin kalbinde karanlık gecede düz taşın üzerinde gezen karıncanın ayak sesinden daha gizli gezer. Karanlık gecede şimdi kocaman kayada şurada bir karınca geçse ayağın sesini kim duyar? Gösteriş de Müslümanın kalbinde öyle gizli yatar. Aman ya Resulallah dediler. Karıncanın ayak sesinden gizli olan bir şeyden biz nasıl kurtuluruz? O zaman buyurdu ki size bir dua öğretirim. Ahmed İbni Hanbel rivayet ediyor sağlam hadiste. Bunu okursanız şirkin küçüğü de gider, büyüğünü de süpürür, gösterişten sizi kurtarır. Siz de şirkten eser bırakmaz buyurdu. Ben bunu okumaya çalışıyorum. Gösteriş için değil, teşvik için söylüyorum. Niçin? En çok korktuğumuz tehlike riyadır. Madem ki bu dua riyanın ilacıdır, bize de lazım değil mi? Size de lazım değil mi? Amelden kusurumuz yok, bir şeyler yapıyoruz ama Allah için yapabiliyor muyuz? Onun için dikkat edelim. Bu mübarek dua, Allahümme inni a'udhu bike min en üşrike bike şey'en ve ene a'lemu ve estağfiruke lima la a'lemu inneke ente allamul guyub. Ey Allah'ım! Senin ortağın olmadığını bile bile sana bir şeyi ortak koşmaktan sana sığınırım. Allah Allah! Ve bilmeden yapabildiğim gösterişler, bilmeden anlamadan yaptığım günahlar için de senden mağfiret dilerim. Çünkü sen gizli açık her şeyi hakkıyla bilensin ya Rabbel Alemin. Üç kere okursan günde, günde üç kere okuyanda şirkten eser kalmaz. Ne büyüğünden ne küçüğünden Allah'ın izniyle inşallah.